Normal bir şekilde Minecraft oynadığınızı düşünün. Sonra bir anda bu Ikea karşınıza çıkıyor. Merakınıza yenilip içeri giriyorsunuz. Ve her tarafta onları görmeye başlıyorsunuz. Burası sonsuz boyutta bir Ikea mağazası ve içinde binlerce çalışan var. Gündüzleri bir sıkıntı yok. Gayet sakinler. Fakat gece olduğu zaman birden sinirleniyorlar. Hedefiniz ise bu kapının anahtarını bulmak ve bu lanetli dünyadan kaçmak.
Şimdi ilk işim alet edevat yapmak. Çünkü Ikea'nın içindeki çalışanlar dost canlısı olmayacaklarmış gece. Modun açıklama sayfasında öyle yazıyordu. O yüzden kendimi güvence altına almak istiyorum. O yüzden birkaç tane alet edevat, biraz da zırh çektikten sonra kendimize Ikea'nın yolunu tutacağız. Bu arada bir dünyada birden fazla Ikea spawn olabiliyormuş. Herhangi bir yöne doğru gidebiliriz ama ben genelde kuzeye gitmeyi seviyorum. O yüzden yine kuzeye doğru gideceğim. İlk gördüğümüz Ikea'ya da gireceğiz. Böyle bir kural koydum kendi kendime. Şimdi gerekli alet edevatları yapayım bir hemen. Bu arada Ikea'nın içinde blok koyup kırabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Eğer blok koyamıyorsak veya kıramıyorsak bir tık sıkıntı. Şimdi hemen bir de taş kazmamı yapayım. Aslında şu kömürleri bulduğumuzda iyi oldu. Çünkü bunlarla meşale yapıp geceleyin aydınlık bir şekilde etrafı gezebiliriz. Çünkü eğer karanlıkta gezeceksek sıkıntı olacaktı. Şimdi bir de yemek sorunumuzu çözelim hemen. Gerçi Ikea'nın içinde Ikea'nın meşhur köftesi var mıdır bilmiyorum ama <laughs> yani orada yemek sıkıntısı çekmek istemiyorum. O yüzden hazır içeri girmemişken Ikea'ya dışarıdayken yemeği halletmek çok daha mantıklı olacak. Güzel bir maden girişimiz var burada. Buradan aşağı inip aslında demir sette çekebiliriz. Bir de Ikea'nın içine girdiğim zaman çıkabiliyor muyum acaba? Çünkü gece gündüz takibi yapmak istiyorum. Gece gündüz takibini nasıl yapacağımı bilmiyorum eğer kapalı bir alansa. Şurada bir demir parçası gördüm. Umarım bir tane değildir. İyi, tam bir tane değil, güzel. Çok da madene girip kaybolmak istemiyorum ama en azından bir demir zırh çekersem işim bir tık kolaylaşmış olur. Çok kolay bir şekilde hasar almayız. Bu arada biz bu kömürleri toplarken bir tane ocak yapayım şuraya. Ocakta da yemeklerimiz pişe dursun. Şimdi buranın devamı bir yere gidiyor gibi. Şu yemekler pişsin, ondan sonrasında o tarafa doğru ilerleyelim. Hatta bir tane daha fırın yapayım. Bunda da demirleri pişirelim. Şimdi bu ilk demirimle bir tane kalkan yapacağım. Çünkü gerçekten orada neyle karşılaşacağımı bilmiyorum ve riske girmek istemiyorum şahsen. Tamam, yemeklerimiz pişti. Şimdi sırada demir zırh çekmek var. Ondan sonrasında Ikea'yı bulup oyuna devam edebiliriz. Aslında Ikea'yı patlatabilir miyim? <laughs> T N T bulursam ve T N T yaparsam. Aa, peki yanımda demir golem götürürsem ne oluyor? Gece olunca çalışanlara saldırıyor mu acaba? Gerçi demiri çok az buluyorum. Demir golem yapacak kadar demirim yok ama oradaki çalışanları yakabiliyor muyuz lavla? Eğer yakabiliyorsak güzel.
Kocaman mağarada sadece iki tane mi demir var yani gerçekten? sekiz tane daha demir bulduktan sonra hepsini eriteceğim ve full demir zırhımızı çekmiş olacağız. Ondan sonra Ikea'ya doğru gidebiliriz. Tamam, demirlerimizi bulduk. Oha, bayağı bir demir daha bulduk. O zaman alet edevat da yaparım. Şimdi hemen bir zırhımı çekeyim yavaştan. Tamamdır. Tüm zırhımızı çektik. Sırada alet edevatımız var demirden. Onları da yaptıktan sonra artık rahatız. Demir kazmamız da olduğuna göre şuradaki kömürleri toplayabiliriz. Diğer demirler pişene kadar. Ondan sonrasında da Ikea yolcusu kalmasın. Aklım çıktı ya. Bir tane de balta yapacağım, demir balta. Yemek bulmamız gerekiyor. Onun dışında pek bir şeye ihtiyacımız yok. Of, iki taneler tabii ki hiç yalnız gezerler mi bunlar? Yok. Hiç de bloğum kalmamış, kaçamıyorum. Şöyle yaptım. Şimdi ben bu mağaradan nereden çıkacağım? İskeletlerle kapıştığımız yerde bir açıklık vardı. Oradan çıkabilirim belki. Şurada ışığı gördük. Uf, Enderman aklımı aldı. Şuradan çıkalım yavaştan. Oh be, sonunda aydınlık. Şimdi biz kuzeye doğru gideceğiz. O yüzden bir bakacağım etrafıma yön. Şu taraf kuzeymiş, tamam. Oh be, sonunda bir düzlüğe çıktık. Şöyle içim ferahladı. Aa, acaba Ikea'nın içinde uyuduğumuz zaman sabah oluyor mu? Ya da yatak koyup uyuyabiliyor muyuz? Umarım yatağa koyup patlamam. <laughs> Şimdi aha, Ikea orada. Ama bu çok küçük. Şu iki ağacı toplarım en kötü. İçeri girmeden son bir ağaç kesmek istiyorum. Oduna ihtiyacım olursa diye. Sonrasında Ikea'ya gidip evimizin eksik eşyalarını alalım bakalım. Aa, köy var orada. Hatta şurada bir tane silahçı köyü evi var galiba. O köyü bir lootlayayım. Nasılsa yerini bulduk Ikea'nın. Yani zaten çok spawn olduğu için Ikea'yı bulmakta hiçbir sıkıntım yoktu. Aha, yemek sıkıntımız kalmadı, süper. Şimdi sende ne var bakalım? Obsidian bir işime yarar mı bilmiyorum ama alayım yine de. Hazır gelmişken bu demiri de alalım. Aslında bunu almayıp şey yapabilirdim ya. Yanımda götürebilirdim de kayışı nereden bulacağım? Oha, bir tane daha silahçı köylü var. Tamam, biraz daha demir aldık. Daimi ifade takalım şöyle, tamam. Şu an hazırız. Bir tane de yatak alayım yanıma, ne olur ne olmaz diye. Şunları da bir toplayayım hemen. Yani bir ihtimal Ikea'nın içinde köfte vardır. Yemek sıkıntımızı o şekilde çözmüş oluruz ama köfte yoksa diye de tabii ki riske atmıyorum. Bir de nedense içimden kova yapıp şuradaki lava almak geçti güvenliğim açısından. Şunları da bir hemen ekmeğe çevireyim. Lan orası benim yatağım, git. Vurmak istemiyorum sana şimdi, demir golem falan vardır.
Bunlar da piştiğine göre artık Ikea serüvenimiz başlıyor. Şimdi Ikea nerede kalıyordu? Şuradaki düzlükte mi kalıyordu? Heh, aynen şu tarafta. Ikea'ya doğru gidiyoruz bakalım. Yol üzerinde de gördüğüm ağaçları keseceğim. İçeride neye lazım olacağını bilemeyiz. Uzaktan böyle gözüküyor. Ama bir tık küçük sanki ya. Aha. Yağmacı kulesi de var. Bir köy, bir tane Ikea, bir tane de yağmacı kulesi. <laughs> Hem yağmacılar hem de köylüler Ikea'dan alışveriş mi yapıyorlar? Buna çok yaklaşınca falan mı acaba aktif oluyor? Bu ne oğlum? Dümdüz kutu. E ben bunu kazarım ki. Aynen. <laughs> Mod yapımcısı da bunu hiç düşünmemişti zaten. <laughs> Bir saniye. Bunun kapısı burada. Fazla yaklaşmayayım. Bu neymiş? Bunları kırabiliyor muyum? Yok. Açın lan kapıyı. Ha, sağ mı tıklamam gerekiyor? Aha. Oha, boyut değiştirdi. Aha, buradalar. Saldıracaklar mı bana? Bu ne oğlum? Fenerbahçe forveti gibi bunlar. <laughs> Şşş. Skriniar bu. Bildiğin Skriniar mıydı? Neydi adamın adı? Lan amacımız bir tane anahtar bulmak ve buradan çıkmak. Bu modun amacı bu. Anahtarı nerede bulacağız acaba? Ha, blok kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum. Bunlar bana kızıyor mu? Kızmıyor. Peki lavda yanıyorlar mı? Denesem mi bunu? <laughs> Ee, kendime güvenli bir yer yapmam lazım. Güvenli bir yer yapıp yanıyorlar mı onu deneyeceğim. Ama onun öncesinde anahtarı nereden bulacağız? Bunlar neymiş? Arı kovanı. Masalar. Ha, kitap, bildiğiniz Ikea mağazasının içindeyiz şu an. Şş koçum. Televizyonları nereden bulabilirim? Ben şöyle kendime bir güvenli alan yapayım ya. Lan şöyle yapsam şu aradan giremezler sanırım. Yerin altında ne var? Oha, boşluk. Hiç gerek yok, onu kapatalım. Şöyle güvenli alanımı bir tık genişleteceğim. Şimdi bunlar yanıyor mu yanmıyor mu onu test edeceğim. Sanırım şunları iki blok yapsam, iki blok yüksekliğine koysam daha güvenli bir alan olur benim için. Çünkü bunların boyutu üç blok yüksekliğinde gibi. Hocam bir fotoğraf çektirebilir miyiz ya? Merhaba. Vurmayacağım çünkü büyük ihtimalle vurduğum an sinirlenecekler. Ama yakmayı deneyeceğim. Eğer yanıyorlarsa bunların farmını bile yaparım ben burada. Şuraya da birkaç tane meşale atalım. Yolumuzu kaybedersek diye de Hansel ve Gretel mantığıyla şunları koyalım. Şimdi sen yanıyor musun?
Aha yanıyor. Tamam, güzel. Şikrinyar farmı yapacağım arkadaşlar birazdan. <laughs> Güvenli konumumuzun koordinatlarını şu şekilde bir şuraya not alacağım. Tamam, koordinatları da aldık. Şimdi anahtar bulmamız gerekiyor diye biliyorum. Anahtarı nereden bulacağız ama? Full aynı şeyler mi var? Yün var. Kitaplık var. Ee, anahtarı nasıl bulacağız? Aha, fırının içine falan mı koyuyorlar acaba? Yo. Oha, burada daha çok fırın var. Sandık falan mı bulacağız? Hocam Allah. Hocam özür. Oh, peşimden geliyor Allah. Aklım çıktı lan. Şikrinyarlar saldırıyor bana. Uf, aklım çıktı. Lan tam soru soracaktım. Anahtarın. Oha. İki kalbim gitti bile. Lan şey nerede? Bizim güvenli odamız. Abo, bir sürü şikrinyar geliyor. <laughs> Lan şeyler nerede? Bizim güvenli odamız nerede? Ne diyorlar? Şikrinyar mı diyorlar? Abo. Excuse me diyorlar. Ben excuse me hocam, ben excuse me. Lan. Abo. Oğlum bunlar aklımı çıkarttı lan. Vurabiliyor muyum? Vurabiliyorum. Hocam beni rahat bırakın ya. E şimdi ben sizi keseceğim ki. Lan. Aha öldüler. Lan bir şey düşürüyorlar mı bunlar ölünce peki? X P. Aha o ne? Anahtar mı lan o yoksa? Bir şey düşürdüler ama. Galiba ben, ben öldürürsem bir şey düşüyor. Gelin gelin buradayım. Bu ne? Onu bir alabilsem aslında. Galiba anahtar onlar arkadaşlar. Daha çok geliyorlar mı? Hala geliyorlar vallahi. Bir adım sesi duyuyorum ama gel gel buradayım. Gel gel buradan gel. Şşt. Bir cimbomlu olarak bu şikrinyarları kesmek zorundayım arkadaşlar. Aranızda fenerler varsa üzgünüm. Şimdi yatağım var. Bir uyumayı denesem mi acaba? Eğer uyursam patlayacak mı?
Şunlar neymiş? Bir ona bakacağım hemen. Aha köfte. Ikea köftesi vallahi. Şimdi bu yatak patlar mı uyumaya çalışırsam acaba? Nether gibi. Çünkü sonuçta farklı bir boyuta geçtik. Aha tamam. Gündüz olunca bize saldıracaklar mı peki hala? E, ışıklar niye gelmedi? Hocam Ikea'da mahsur kaldım ama. Lan şikrinyarlar nereye gitti? Hocam aha çıkış kapısı. İçeride kaldım, güvenlik. Biraz daha Ikea köftesi. E biz şimdi anahtarı nasıl bulacağız? Acaba anahtar da bunlardan düşüyor mu? Hocam dükkanı ne zaman açacaksınız acaba? Merhaba. Allah. Tamam tamam özür dilerim şaka. Aha bizim orada da var bir tane. Hocam dükkanı ne zaman açacaksınız? Uyuyup kalktım ama sabah oldu. Işıklar kapalı. Bunlar sadece köfte düşürüyor galiba ya. Hocam. Pardon. <laughs> Acaba sandalyeleriniz ne tarafta? Şşt, yakışıklı. <laughs> Ne kadar vuruyor? Çok da vurmuyormuş. Enderman kadar mı vuruyor? Hocam ışıkları ne zaman açacaksınız acaba ya? Oh şöyle bir Ikea köftesi de yemedik demem yani. Hocam hocam uyuyup kalktım ama siz hala dükkanı açmadınız. Gelin lan. Şaka şaka gelmeyin. Ben bir köftenizden yiyeyim hocam sizin. Şuradayım, gelin gelin buraya gelin. Aa, please leave the building diyor. E bir daha uyuyayım. Bir daha uyutuyor mu peki? E demin de uyudum ama. E yine uyudum. Ha, mod yapımcısı herhalde uyusam bile şeyi engellemiş. Bir anda sabah olmasını engellemiş. Bu arada baltam kırılıyormuş. Onu gördüğüm iyi oldu. Zırhım iyi durumda. Ikea'da korkunç bir gece geçirdim harbiden ya. Şimdi hemen bir tekrardan balta yapacağım. Hatta iki tane yapacağım. Yedeği dursun. Çünkü ne zaman ne lazım olur bilemeyiz. Şunları da atayım gereksiz. Yani uyumak bir işe yaramıyor. Yatağı boşuna yapmışız. O yüzden yatağı da şöyle koyayım. E şimdi ben anahtarı nasıl bulacağım ya? Bir de bunlar birbirlerine haber veriyorlar galiba saldırırken. Hocam merhaba. Acaba bir anahtar arıyorum ama ben.
Oha, bir de arkama geliyor. Balta P V P'si biliyor galiba bu. Hocam gündüz ne zaman olacak acaba ya? Oha. E, kalkan. Oha, bunlar iki kişi. iki v bir olmaz. Aha, iki tane oldular. iki vs birde riske girmem. Tamam, store is closed da ben de çıkmak istiyorum zaten. Kapılarınız kilitli hocam, çıkamıyorum. elli beş inçlik bir televizyonum vardı. Onun için üniteniz var mı acaba? Arkadaşlar ben bir modun açıklamasına bakayım. Anahtarı nereden bulacağıma dair bir şey yazıyorsa ona göre hareket edelim. Boş boşuna oynamayalım. Şimdi diyor ki Ikea görevlilerini öldürdükten sonra onlardan düşebilir diyor. Yani aslında biz burada baya baya Ikea görevlisi keseceğiz. Yani böyle gizli bir yerde bir sandığın içinde falan anahtarlar yok. Yani aslında ben daha öyle bir şey olur zannetmiştim ama keşke öyle olsaydı. Bunlar da çıkacağımız kapıymış. Hey. Aha, sabah oldu. Hocam siz geceleri bana artistlik yapıyordunuz ama. Oha, kolların uzunluğuna bak. Bu profil tam şey yani. Böyle Kuzey Avrupalı. Haaland ya bu Haaland, bildiğin Haaland abi. Yani bunları kestikçe düşüyormuş. Anahtar başka bir yerde düşmüyormuş. Şu kapıları da anahtar kullanarak çıkacakmışız. Ee, yani bildiğiniz bunların farmını yapacağız. Bu arada gündüzken bize saldırmıyorlar. Ben onlara saldırmadığım sürece diyebiliyorum. Ben onlara saldırırsam bana saldırıyorlar mı peki? Benim güvenli evim nerede? Bir evi bulayım. Ondan sonra evin yakınındakilere saldırırım. Bu arada bu boyut sonsuz yani. Mod gayet güzel ama dediğim gibi sadece bunları kesince düşmesi biraz tatsız olmuş. Çünkü gizli bir yerlerde olsaydı onu aramakla uğraşırdık. Mesela şu an bunları sürekli kesip bu bölümü bitirebilirim diye düşünüyorum. Ekstra bir şey çıkmazsa. Ama kendi base'imi kaybettim şu an. En kötü bir tane daha yaparım. Büyük ihtimal şöyle Enderman'le bunlar aynı mantık. Şöyle yapsam bile bana gelemezler diye düşünüyorum. Şunu da bir tık genişleteyim mesela şöyle. İki yağ köftemizi de yiyelim. Şimdi Şikrinyar hocamı bulmam gerekiyor tekrardan. Bana bir televizyon ünitesinde yardım etsin. Aha, üç tane oldular. Arkadan ayak sesini duyduğum için bir anda düzeldim. Şimdi bunlar buradan saldırabiliyor mu? He, aynen. Aynı bildiğiniz Enderman mantığıyla yapmışlar bunu. O yüzden bir tık kolay bir mod olmuş. Ama mantığı güzel yani. Siz sinirli misiniz peki? Lan güvenli yer nerede? <laughs> Tezgah lan bu. Kaybettim ha şurada. Oha, bir anda ne kadar çok oldular. Hatta sizi Şöyle yakabilirim sanırım. Öldürmemle bir tık kolay olur. Hadi biriniz artık anahtar düşürebilir mi ya? Gece olunca sıkıntı oluyor ya. Bu bildiğim piglin mantığıyla yakındakileri... Oha! Kaç tane oldular lan? Bildiğim piglin mantığıyla en yakındakileri çağırıyor. Hala düşürmediler. Bir anda gece olabilir bu arada. Keşke saat yapsaydım ya. Aslında kılıç mı yapsam ya? Ben bunları kritik vurayım diye balta yapmıştım ama bir kılıç bir baltamız olsun, ne olacak sanki? Bunların içinde aa bakın itemler var. Yemekleri koymuşlar. Acaba biz armor vesaire toplayarak hile mi yaptık şu an? Ama kimse bana toplayamazsın demedi. Oha. Bayağı şamar atıyor ya. E, etrafı inceleyeyim o zaman, yapacak bir şeyim yok. Bir anda gece olabilir. Hemen bir koruma yeri yaparım olmadı kendime. Adam sadece şey yazmış. Anahtarlar düşük bir ihtimalle bu yaratıkları öldürdüğünüzde onların üzerinden düşüyor yazmış. Yani map'in başka bir yerine koymadım tarzı bir ifadesi yok. Ha belki yukarı çıkabilirim. Ne var yukarıda? Bedrock mı var? Aa bura güvenli bölge mi acaba? Ben burada dururum. Bunlar çıkabiliyor mu buralara? Bu neymiş? Işık. Karanlık mı oldu? Bayağı burası sonsuz bir Ikea arkadaşlar. Buradan çıkamıyorsunuz. Anahtarı koyabilecekleri her yere baktım şu an. Zaten hiç sandık falan görmedik. Acaba gizli bir şeyler falan mı var? Aa içeride ağaç da varmış bu arada. Ben şöyle yerimi de yapayım da yakında başlayacak gibi. Anahtarları koyulacak bir yer yok. Bunları kese kese şey yapacağız. Of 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 aklım çıktı lan. Şunu koyduk. Hocam merhaba. Yani mod potansiyeli çok fena var modun ama bana blok koymaya izin vererek bu potansiyelin biraz önüne geçmişler. Şikrinyar Beylerden bulamıyoruz da yani. Bir de buraların ışığı yanık mesela. Batı yönüne kaçacağım. Bir şey olursa direkt batı yönüne kaçıyoruz. Hey Şikrinyarlar, buradayım, gelin. Ben Osman'ım, gelin kovalayın beni. Şunları peşime takayım. Gelin gelin, buradayım. Bu bildiğiniz Enderman, Allah, Enderman'lerle karşı savaşmak gibi.
Evet arkadaşlar, Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Enderman'leri kesiyorum şu an. Anahtar ne kadar nadir bir şey ya. Aa, düşmüş lan anahtar. Bu hep bende var mıydı acaba? Evet arkadaşlar, yani bu <laughs> korku modu bu kadardı. Pek korkunç değildi. Anlık bir ilk gece olduğunda jump scare yiyorsunuz. Onun dışında <laughs> pek bir jump scare'lık ya da bir psikolojik... Oha, şimdi anahtar çok düşmeye başladı değil mi? Yani aramadığım zaman çok düşüyor. Şimdi kapıyı bulmam gerekecek. Şöyle yakına bir bakıyorum. Yakında bir yerde kapım var mı diye. Gerçi direkt koşup çıkabilirim sanırım. Bir çevirme işlemi falan olmayacak diye tahmin ediyorum. Uf, çok yakındaymış lan. İyi dodge'ladım onu. Şimdi şurada bir tur atayım. Sonra kapıyı açalım. Aa, kapı burada değil miydi? Lan güvenli yeri de kaybettik. Aa, kapı orada da peşimdeler. Lan gündüz olsun artık. Şimdi ayvayı yedim. Anahtarı buldum ya. Hocam, hocam özür dilerim hocam. Batı'ya gidecektim. Batı nerede? Batı burada. Heh, tamam, güvenli yerimi buldum. Hadi gelin lan. Hayırdır lan? Excuse you abicim. Excuse you. Gidin artık peşimden. Şimdi kapıyı nereden bulacağız? Aha. Oh be. Aa, yatağımız tabii ki orada kaldı. Sıkıntı yok. Ikea'dan kaçtık. <laughs> Yani biraz basit bir video gibi oldu. Ben bu modu biraz daha zor diye düşünmüştüm. İçeride blok koyabilmem, ne bileyim bunların ateşten ölmesi, blokları geri alamaması falan bu modu biraz kolaylaştırmış. Onun dışında diyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, başka güzel önerileriniz varsa onlara da açayım. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.